Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Bugün klasik taze fasulye yemeğinden ya da salatasından sıkılanlar için size alternatif bir meze tarifi vereceğim. Birlikte yoğurtlu taze fasulye mezesi yapacağız. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Yarım kilo kadar taze fasulyem var. 1 adet kapya biberim var. 2 adet domatesim var. 3 diş sarımsağım. Beyaz susam kullanacağız 2 yemek kaşığı kadar. Biraz kekiğim var. Süzme yoğurdum var. 1,5 yemek kaşığı kadar sirkem var. Tuzum ve toz şekerim var. Tabii ki zeytinyağımız da olacak. Şimdi yapımına birlikte başlıyoruz. Taze fasulyelerimizin böyle baş kısımlarını aldıktan sonra tam ortasından böyle dilip ince uzun olacak şekilde ikiye bölüyorum. Bütün fasulyelerimi bu şekilde şimdi temizleyeceğim. Fasulyelerimi yıkadım, temizledim. Tenceremin içerisine aldım. Toz şekerimi ve tuzumu üzerine ilave ediyorum. Ve sıcak su ekleyip bunları haşlamak üzere bırakıyorum. Kesinlikle hamur gibi haşlamıyoruz. Hafif dişe gelecek şekilde kontrollü olarak haşlayacağız fasulyelerimizi. Şimdi üst domates sosumuzu hazırlamaya başlayabilirim fasulyelerim haşlanırken. Böyle tavamın içerisine biraz zeytinyağımdan alıyorum. Ve içerisine sarımsaklarımı ilave edip yağımla beraber bir sarımsaklarımı önce kavuracağım. Sarımsaklarımın kokusu zeytinyağıma çıktı. Şimdi üzerine böyle küçücük doğramış olduğum, kabuklarından soyduğum domateslerimi ilave edip bunları yumuşayana kadar güzelce bir pişireceğim. Domateslerim böyle yumuşadı, pişmek üzere. Şimdi artık biraz tuz ilave ediyorum. Ve ardından sirkemi de ilave edip bir süre daha pişireceğim bunları birlikte. Fasulyelerim gayet güzel haşlandı. Şimdi hemen üzerinden bolca soğuk su tutacağım ki yeşil rengini koruyabileyim. Ocaktan alacağım. Domates sosumu da tam istediğim şekilde pişirdim. Şimdi biraz kekik serpip ocağımın altını artık kapatacağım. Soğumaya bırakacağım bunu da. Şimdi başka tencere kirletmemize hiç gerek yok. Aynı tencerenin içerisinde, fasulye haşladığımız tencerenin içerisinde kırmızı biberlerimi biraz zeytinyağımla bir soteleyeceğim önce. Kırmızı biberlerimi yağımda güzelce soteledim. Şimdi üzerine böyle haşlamış olduğumuz taze fasulyelerimizi alıp bir iki tur çevirip az da tuz ilave edip artık tenceremin altını kapatacağım. Artık mezemizi neredeyse birleştirmek üzereyiz. Şimdi susamlarım vardı. Susamlarımı biraz böyle kokusu çıkması için küçük bir tavamın içerisine 2 yemek kaşığı kadar susamımı bir pembeleştireceğim. Ben süzme yoğurdumu biraz böyle suyumla incelttim ve servis tavamın altına serdim. Şimdi kavurmuş olduğum susamlarımı da ilave edip yoğurdumla beraber bunları güzelce bir karıştıracağım. Birbirine yedireceğim. Susamlı yoğurdumu da hazırladım.
Şimdi taze fasulyemi, hazırlamış olduğum mezemi yoğurdumun üzerine böyle ince bir tabaka halinde yayıyorum. En son böyle pişirmiş olduğumuz domates sosumuz vardı. Onu da mezemizin üzerine şeritler halinde gezdirerek artık meze yapımımızı tamamlıyoruz. Ben mezemi böyle servis tabağımın içerisine aldım. Üzerine susam ve kekikle süslemeler yaptım. Gerçekten bu tarifime çok güveniyorum. Yaz bitmeden sofranızda mutlaka bir kez yer verin derim. Sevdiklerinize serin serin meze olarak ikram edebileceğiniz güzel bir tarif daha bıraktım buraya. Kanalıma destek olan herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yumuduk Mutfak'ta başka videolarda tekrar birlikte olacağız.